Merhaba arkadaşlar, Arcadia Kimya'dan Mehmet Nasır Önlü ben. Arcadia Kimya Satış ve Pazarlama Müdürüyüm. Arcadia Kimya esans ve aroma üreticisi olarak şirket hayatına devam etmektedir. Yerli ve milli bir firmadır. Tamamen yerli sermaye ile oluşmaktadır. Bugün WorldFood İstanbul 2025 fuarının 3. günündeyiz ve misafirlerimizi ağırlamaya devam ediyoruz. Biz aroma üretimi olarak müşterilerimizin şekerleme, çikolata, lokum, bisküvi, içecek, meyve suyu, her türlü gazlı ve gazsız içecek, meyve suyu, hatta nargileye varana kadar, tütün ürünlerine kadar birçok ürünü, birçok sektörü aromalandırıyoruz. Bu noktada burada müşterilerimizle kısa butik sunumlar yaparak fuardan sonra temaslarımızı göndereceğimiz numunelerle perçinleyerek ticaretimizin gelişmesine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Genel anlamda başarılı bir fuar. Müşterilerimizin de ilgisi bizi tatmin ediyor açıkçası. Umarım işlerimizi ve müşterilerimiz olan işlerimizi arttırarak geliştirmeye devam ederiz. Bir sonraki fuarda görüşmek üzere.